Sprechen Teil zwei, konuşmanın ikinci bölümü. Thema Freizeit. Boş zamanımız. Konu boş zamanımız. Kärtchen, Fragekärtchen. Dementsprechend müssen wir Fragen stellen. Yani buna yönelik sorular sormamız lazım. Was? Fragewort was. Was machst du in deiner Freizeit? Boş zamanında ne yapıyorsun? Ich spiele gerne Fußball. Ben futbol oynamayı seviyorum. Ich treffe meine Freunde. Ben arkadaşlarımı ziyaret ediyorum anlamında. Normalde buluşmak demek. Burada ich treffe meine Freunde diye direkt olarak söylediğimiz zaman ziyaret ediyorum vesaire. Normalde sich treffen olarak fiili kullanıyoruz biz. Öyle olunca ich dediğimiz için mich dememiz lazım. Ich treffe mich mit meinen Freunden. Ben arkadaşlarımla buluşuyorum. Wo, nerede? Wo verbringst du deine Freizeit? Sen boş zamanını nerelerde değerlendiriyorsun? Nerelerde geçiriyorsun? Verbringen, geçiriyorsun. Ich verbringe meine Freizeit sehr oft zu Hause. Çok sık evde. Nerede? Zu Hause. Ich verbringe meine Freizeit sehr oft zu Hause. Ben geçiriyorum boş zamanımı çok sık evde. Çok sık evde boş zamanımı geçiriyorum. Ich spiele Computerspiele zu Hause diyebiliriz mesela. Wo verbringst du deine Freizeit? Zu Hause. Yani ilk önce ilk cümleyi şöyle deriz. Ich verbringe meine Freizeit sehr oft zu Hause. Ich spiele Computerspiele. Yani ikinci cümle her zaman bize plus punktu verir. Ich gehe Badminton spielen. Öyle de diyebiliriz. Ben badminton oynamaya gidiyorum. Wo, nerede? Wo triffst du dich? Yine bakın sich treffen. Du olduğu için dich dedi. Mich, dich, ihn, sie o şekilde. Wo triffst du dich mit Freunden in deiner Freizeit? Sen nerede buluşuyorsun arkadaşlarınla boş zamanında? Ich treffe mich mit ihnen, onlar ile nerede? Im Fitnessstudio. Yer belir belirtiyoruz. Yer belirleme datif im Fitnessstudio dedik. Das Fitnessstudio dem'e döndü. In dem kısaltması im. Ich treffe mich mit ihnen im Fitnessstudio. Ben onlarla fitness salonunda buluşuyorum. Ich treffe mich mit ihnen im Mardinliler Lokal. Mardinliler Lokalinde, derneğinde buluşuyorum onlarla. Wohin? Nereye? Wohin gehst du gerne in deiner Freizeit? Nereye gitmeyi seviyorsun boş zamanında? Ich gehe gerne einkaufen. Ben alışveriş yapmayı seviyorum, gitmeyi seviyorum. Veya ich gehe gerne im Wald spazieren. Ormanda gezinti yapmayı, gezmeyi seviyorum.
Mit wem machst du Sport? Kiminle spor yapıyorsun? Mit wem? Ich mache alleine Sport. Ben yapıyorum tek spor. Ben tek başıma spor yapıyorum. Ich mache Sport mit meinen Klassenkameraden. Plural yaptık orada. Ben yapıyorum spor, Sport machen, spor yapmak. Mit meinen sınıf arkadaşlarımla. Klassenkameraden. Hast du viel Freizeit? Hast du viel Freizeit? Çok boş zamanın var mı? Şeklinde. Sahip olmak fiili olarak da kullanıyoruz haben'ı. Hast du viel Freizeit? Çok boş zamanın var mı? Nein, hayır. Birinci pozisyonda fiil olduğu için ja, nein Frage. Nein, ich arbeite sechs Tage die Woche. Hayır, ben çalışıyorum altı gün haftada. Ben haftada altı gün çalışıyorum. Nein, nein, denn. Denn bağlacı da çok güzel A iki seviyesinde. Nein, denn ich gehe jeden Tag zur Schule. Hayır, çünkü ben gidiyorum her gün okula. Ben her gün okula gidiyorum. O yüzden boş zamanım yok. Hast du viel Freizeit? Nein. Nein diyeceğiz. Am Wochenende arbeite ich als Kellner. Hafta sonunda, am Wochenende. Am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Prepozisyonu kullanıyorduk orada. Am Wochenende arbeite ich als Kellner. Als Kellner. Arbeiten als. Bakın çok güzel. Ich arbeite als Kellner. Ich arbeite als Arzt. Hafta sonunda garson olarak çalışıyorum. Was ist deine Freizeitaktivität? Boş zaman aktiviten nedir sorusuna was ist was ne? Meine Freizeitaktivität ist, ist Fußball spielen und Kochen. Meine Freizeitaktivität ist Fußball spielen und Kochen. Freizeit boş zaman konusunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.